Merhabalar, bugün sizlere muhteşem bir tarifle geldim. Orman meyveli bir turta yapacağız. İlk öncelikle bu şekilde meyvelerimizi poşetin içerisine koydum. Ben doğrayıcım bozuk olduğu için siz bu şekilde yapmayın. Ben bu şekilde elle yaptım, elle ezmeye çalıştım. Şeker koyuyorum, nişasta koyuyorum. Sonra soğumaya bırakıyorum onu. Hamurunu yapıyorum. Malzemeleri ben açıklama kısmına ve yorumlara bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Bu şekilde. İçerisine de sonra 3 su bardağı kadar un ekliyorum. Kontrollü bir şekilde ekleyin. Borcamı yağlıyorum. Sonra hamuru bir kısmını borcama seriyorum. Bu şekilde çatalla delikler açıyorum. Bir kısmı da iki yağlı kağıt arasına serip oklava yardımıyla açıyorum ve buradan şöyle şeritler keseceğim uzun uzun. Bu şekilde sosu da borcama seriyorum. Süsleme işi tamamen size kalmış. Nasıl yaparsanız dilediğiniz gibi süsleyin. Yumurta sarısını sürmeyi ihmal etmeyin ve bunu bu şekilde fırına veriyoruz. Ben bayağı bir kızarttım. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hoşça